Selam arkadaşlar. Bakalım şimdi sadece kısa bir açılım yapacağım. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Açılım yapacağım. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Ne olacak? Ne yapacak? Senin aslında artık onu istemediğini düşünüyor. Senin e, onunla ilgilenmediğini, sen kendine bir yol çizdiğini düşünüyor senin. E, aslında bekleyiş içinde olduğunu umut ediyor fakat bundan emin değil. Artık e, ona karşı bir hissiyatının olmadığını düşünüyor. Çok fazla gelme isteği var sana. Aşık, aşk dolu. Aşırı derecede şu, şu anda zamansız zamana yaptım bu açılımı. Şu anda beni kim dinliyorsa aklınızdaki kişi şu anda size aşkla, coşkuyla gelmek istiyor. Ama ona engeller mi yarattınız ya da e, engelleri var. Bir şeylerle ilgili çözemediği konular var. Bu çözemediği konuları yakın zamanda halledecek. Bu konular çocuklarla ilgili olabilir. Çocukları yoktur. Farklı e, sizin çocuklarınızla ilgili olabilir. Ya da çocukla ilgili, sizinle ilgili konuştuğu bir konu ya da e, evlilikte çocuk yapma ya da çocuk yapmama ile ilgili bir konu olabilir. Ama çocuklarla ilgili bir konu var aklında. Çözmeye çalıştığı konu çocuklar. Yani şöyle düşünüyor, ben aslında diyor çok emek verdim. Çok emek verdim, çabaladım ama çabalarımı görmedi diyor. Sizin onun çabalarını görmediğinizi düşünüyor. Ve çok üzgün. Ben çok ümitliydim. Ben gerçekten seviyorum ve sevgim çok yoğun diyor. Aslında burada biraz da bu kişinin maddiyatla ilgili sizin yani sizin kafanızdaki profili karşılayamayacağından da korkuyor. Yani maddiyatla ilgili sıkıntıları var. Ee, sıkıntıları var derken sizin e, sizinle ilgili bir takım şeyleri, belki sizin istekleriniz var, belki sizin hayalleriniz var, belki bu hayallerinizi sizin gerçekleştiremeyeceği için de düşünceli ve korkak davranıyor şu anda. Çok fazla siz de yani ım, olumsuz bir şey mi söylediniz, ne söylediniz? Bu aklınızdaki kişi gerçekten her şeyi çok fazla kafasına takan bir kişi.
Hiç umursamaz gibi görünüyor ama küçücük bir sözünüzü dahi asla unutmuyor, aklından çıkartamıyor. Sizin artık ondan gittiğinizi, ondan gitmiş olduğunuzu düşünüyor. Ee, ama şu anda sizin eğer ki diyor o bir sıkıntı yaşıyorsa, eğer ki diyor benimle ilgili bensizlik ya da e, yanında olamayışım onu rahatsız ediyorsa, o buna üzülüyorsa diyor, ben her daim senin yanındayım diyor aslında bu aklımdaki kişi. Ama artık e, bu sizde bir şeyler olacaksa olsun, artık olmadıysa da olmasın moduna geçmişsiniz biraz. Bu sadece düşüncenizde mi yoksa artık hani bu kırgınlıklarınızdan kaynaklı mı bu duygu durumu? Evet, kırgınlıklarınızdan kaynaklı. Bir şeyleri olduramadım diye düşünüyorsunuz. Ben sevgimin karşılığını görmedim diyorsunuz ama sizin sevginizin karşılığı var. Sizin karşınızdaki insan sizi gerçekten aşkla, sevgiyle ve e, o sadakat ve güven duygusuyla birlikte seviyor sizi. Ama aklınıza getirdiğiniz farklı yollar var bu kişiyle ilgili. Acaba benimle ilgili şöyle mi düşünüyor, böyle mi düşünüyor? Yani siz e, sizinle ilgili şu anda aslında onun kötü niyetli ve e, kötü düşündüğünü zannediyorsunuz. Ama hiç de öyle değil. Tamamıyla saf, temiz, çocuksu duygularla sizi seviyor ve öyle hayal ediyor. Aslında bu düşündüklerinizi dile getirdiniz mi? Dile getirenler var burada çünkü. Ee, bununla ilgili de çok üzgün. Yani şunu diyor, ben güvenilmeyecek bir insan mıyım? Ben işte o kadar şerefsiz bir insan mıyım diyor. Ben diyor başkalarıyla birlikte olacağım burada çünkü sizin bir e, kıskançlık da diyebiliriz ya da görmemenizden kaynaklı kişinin başka kişilerle görüştüğünü düşünüyor olabilirsiniz burada. Ama ben öyle bir insan değilim. Ben sana zor yetiyorum diyor. Ben sana yeteyim yeter diyor aslında bu aklınızdaki kişi. Ve güzel sonuçlar alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Hani bekleyen sizsiniz ya. Hani e, birçok fedakarlığı yapan sizsiniz ya. Artık devran dönüyor ve bekleme modundan siz Kenara çekilip artık karşı tarafı bekletmeye başlıyorsunuz. Ama ben burada derim ki ee, şu enerjiyle bunu söyleyebilirim. Bu kilidin, bu anahtarın, bu düğümün çözülmesi için artık stratejik oyunlar yapmayın. Birbirinizi bekletmeyin. Birbirinize karşı değerimi anlasın diyorsunuz burada. Ama böyle değer anlaşılmaz. Değer vererek değer anlaşılır. Önce kendinize, sonra karşınızdakine değer vereceksiniz. Ve sonra da o değeri göreceksiniz. Ve görmediğiniz yerde zaten kalmayın. Zaten hiç kimse kalmasın değer görmediği yerde. Hiçbir yerde kalmasın. Sevgili, eş, aile, ne olursa olsun hiç kimse değer görmediği yerde kalmamalı zaten. Ama buradaki kolektif enerji değer gördüğünüzü ve sizin de çok fazla fedakarlık ve değer verdiğinizi gösteriyor. Ama karşı taraf da aynı duygularda. Karşı tarafın sadece biraz yavaş davranması, biraz ağırdan alması. Bu da aslında sizinle alakalı güven duygusu. Çok fazla güveniyor size. Sizin sevginize de güveniyor, aşkınıza da güveniyor. Size çok fazla güveniyor ve her şeyin yoluna gireceğine dair de bilgiler geliyor burada. Ve o alamadığınız haber, alamadığınız yazışma, alamadığınız söz, alamadığınız arama diyeyim. O adım geliyor arkadaşlar. Gözünüz aydın diyorum. Buradan bir de bakalım mı? Bir bakalım Eril ne diyormuş? Eril evet yoruldum, yorulmuş. Eril çok yorgun olduğunu söylüyor. Artık umudum kalmadı diyor. Ben e, sensiz limanlara, kıyılara doğru kendimi atıyorum ama diyor, bu yalnızlık beni mahvetti diyor. Bu yalnızlıktan ben çok yoruldum. Artık yanımda olmalısın diyor. Bakalım dişil ne diyormuş burada. Dişil de senin yokluğunda sadece aslında günlük rutin işlerimi diyor yapıyorum ben diyor. Hiçbir şeye odaklanamıyorum diyor. Belki kendimi çok iyi göstermeye çalışıyorum. Gülüyorum, kahkaha atıyorum. Belki müzik dinliyorum. Belki arkadaşlarımla zaman geçiriyorum. Evet ama sensiz hiçbir şekilde mutlu değilim. Sadece mutluymuş gibi görünüyorum diyor. Muş gibi görünmekten vazgeçin arkadaşlar. Muş gibi hiç kimse muş gibi görünmesin. Mış gibi yapmasın. Çünkü neyseniz öyle davranın. Hayatınızdan bir anda kayıp gider bazı insanlar ve arkasından bakıp kalırsınız sonra. Mış gibi yapmayın. Elinizden geleni yapın. Yani stratejik oyunlara gerek yok.
Bazen gerekli diyorsunuz, yapmam gerekiyor bunu diyorsunuz ama çok gerek yok. Yani seviyorsunuz, seviyorsunuzdur. Karşı tarafta bunun değerini veriyorsa, zaten gösteriyorsa. Hani ben göstermeyeyim, o göstermesin, bir belirsizlik ortaya. Bir de şimdiki moda yani e, birliktesiniz, birlikteliğin adı yok. Biz arkadaşız. Birliktesiniz, birlikteliğin adı yok. Biz dostuz. Böyle bir şey yok. Ya aşksınızdır, sevgilisinizdir birlikte olduğunuz insanla ya da hiçsinizdir. Böyle bir şey yok. Bunun adını bir an önce ne gerekiyorsa sor, korkmayın, sormaktan da korkmayın, adını koymaktan da korkmayın. Biz arkadaşız diyorsa da tamam arkadaşım, iyi günler sana, görüşmek üzere, hoşça kal, görüşürüz elbette bir gün deyip orada noktayı koymalısınız ki size geliyorsa sizin olsun. Yani bazı şeyler tamam bir ay, iki ay, evet arkadaşlık süresi üç ay olsun, altı ay olsun arkadaş, ama siz bu kişiyle birlikte bir şeyler yaşıyorsanız bunun adı bir şekilde konmalı. Biz arkadaşız deyip canı isteyen arayacak, canı istemeyen aramayacak. Böyle bir ilişki zaten yok. Buradaki bu enerjideki ilişki adı konan bir ilişki. Bu enerjideki, kolektifteki ilişki adının belli olduğu bir ilişki. Yani bu şu anki enerji aşk enerjisi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama dişil de burada çok yorgun, çok üzgün, artık e, hiçbir şeye odaklanamamaktan yakınıyor. Dişil de böyle. Bir de günün e, enerjisine bakalım. Günün kolektif enerjisi hem dişilde hem erilde ne diyor? Evet, bu aralarda o kadar aklım bulanık, beynim bulanık ve halledemediğim o kadar çok şey var ki neye atsam elim, elimi neye atsam kuruyor. Hiçbir şeye ayıracak vakit bulamıyorum. Kendime bile zaman bulamıyorum. Ama aslında seninle zaman geçirmek istiyorum diyor. Fakat bu enerjiyle değil. Şu andaki aklınızdaki kişi kendi enerjisini gerçekten çok kötü hissediyor. Ya onunla ilgili, yani ya onu birazcık çıkaracaksınız, enerjisini yükselteceksiniz, yardımcı olacaksınız o kişiye ya da birazcık beklemede kalacaksınız, öyle söyleyeyim. Ee, ama burada şöyle yapalım. Beklemede mi kalmak gerekir yoksa yardımcı mı olmak gerekir aklınızdaki kişiye diyorum. Evet, diyor ki senin enerjin ondan daha iyi. Gerçekten sen daha iyi durumdasın diyor. Sen şu anda her ne kadar ben kötüyüm desen de sen çok daha iyi durumdasın diyor. Karşındaki kişi diyor belki bir liderlik pozisyonundan farklı pozisyona geçmiş.
Çevresinde çok fazla kuyusunu kazan var. Çok fazla onu sinirlendiren, kızdıran var. Maddi yükleri çok fazla diyor. Onun için biraz senin ona destek olman gerekir diyor. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Kendinize uyanı alın, uymayanı evrene geri iade edin lütfen. Ama bugünün enerjisi gerçekten çok güzel. Çok ciddi bir aşk enerjisi var bugün. Sevgi, muhabbet enerjisi var bugün. Hepinize şifa olsun diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.